Akşam çöp kamyonunu kim çağıracak buraya?
Murat çağıracak tabii ki de.
Bravo gençler. Ben video çekeyim size.
Ha bu da delik.
Ay anasını ya delme.
Abi.
Dikenler deliyor.
Dikenler değil. Yukarıyı bir alalım.
Ondan sonra yaparım abi.
Bana bakın. Emre abi ya. O kadar pozitif. Dostlar alışverişte görsün.
Müzat abi o fazla doldurma, yırtılır o.
Taşımıyor.
Doldurma, başka poşet.
Onları?
He?
Buraya bırakacağız, gelip alacaklar.
Abi şöyle şuraya ortaya çıkaracağız.
Köpekler de onları parçalar sonra.
Şişe dolu bu ağzına kadar.
Bu da benim.
Şoför kapısını aç hemen orada var babaanne.
İçecek ister misin sen de güzel kız? Vereyim mi sana içecek? İçecek ister misin?
Vay be, adam pantolonu unutmuş burada.
Ben sana eğilme demedim mi? Tamam be. Tansiyon çıkacak şimdi, ben uğraşacağım.